Ah, gene baf çok delikanlı bir hayata başladı. Biraz bilgisayara bakalım. Belki bir şey üretmişlerdir. Hatta oyunda olur.
Ve Team Fortress iki D V D'sini çıkartıp girmişti.
Hmm, bir kişi bile yok. Tek başıma oynarım ben de botlarda. İki saat, iki buçuk saat sonra. O çok güzeldi. Bilgisayarı
Ondan sonra Hı, kapatmıştı.
kapıyı açayım.
Ve dışarı çıkmış. Hı, kilitlemeyi unutmuş.
Aa, kapı. Aa, bari kendimi yemeğimi yiyeyim. Günlük yemeğimi. Merhabalar.
Bir dakika geliyorum. Dükkanda mısın?
Evet.
Neredesin? Ha. Hmm, merhabalar. E, Bir dakika pardon, seni tuttum. Merhabalar efendim.
Bir tane Free Dragon eti alabilir miyim?
Free Dragon etimiz kalmadı maalesef efendim.
Ne kalmıştır?
Ama Free Drag ama e, Free etimiz vardır.
Hı, tamam ondan atabilir misiniz?
Tamam. Bu beş dolar olacak sadece.
Belki cebimde vardır. Verdim.
Bir dakika. Bir dakika Negan. Ee, aa bekliyorum. Neyse. Yemeğini yapıyorlar o sırada. Ha, bu işimi çok seviyorum. Ve beş dolar vermiştim.
Verdim ben şoktan.
Bak ve five dollars böyle verdim buradan. Ay bunu geri şuradan sokmuştu.
Aa, resme bak.
Ama resim yok efendim.
Tamam.
Lil lil.
Let's go. Gerçekten bu doları bunu satıyorlar. O zaman ben gider.
Görüşürüz efendim. Görüşürüz efendim.
Şey bir şey değil. Aa, alkolikler. Eve
Merhaba efendim. Ne isterdiniz?
bir tane scrampe ve bir tane de çikolata.
Aa, şu, şurada çikolata, şurada da scrampe var.
Tamam, kaç lira tutmuştur şimdiden söyleyeyim size.
Hepsi, hepsi sadece beş dolar yine.
Ne?
beş dolar.
Ucuz. Alkoller hem de.
Burada da bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Teşekkür. Alanına beş dolar.
Ve ve ting ting. Teşekkürler efendim.
Ha, tek tek evime götürmem lazım. Hı?
Tıkırım püh.
Buraya çikolata.
Buzdolabının üzerine koy şimdilik.
Niye bu kadar ucuz ama bilmiyorum. Ben de askerleri uğrayayım.
Gördüm.
Acaba ne yapıyorlar? Gelişiyorlar mı? Merhabalar, gelişmemiz var mıdır?
Hı. Herhangi bir şimdiden yoktur.
Hmm, iyi. Değil. Silah, silahlar indirime girmiş mi? Merhabalar, en ucuz silahımız indirime girmedi mi?
Evet, evet, en ucuz silahımız indirime girmiştir. En ucuz, en ucuz silahımız budur. Bir dakika, bu değil. En ucuz silah vereyim. En ucuz silahımız şimdilik budur.
Pompalı var mıdır?
Pompalı maalesef yoktur. Pompalı da haftaya indirim yapılacaktır.
Tamam, ben hafta hazırla bana. Haftaya geleceğim ve indirimi korsan edeceğim. Alacağım da.
Tamam. Ee, bu yirmi dolar.
İyi. Ha. Şimdiden almayacağım.
Ve
Teşekkürler gene de. Hayırlı hayırlı işler.
sağ olun.
Ben de çocuğumu oraya bakayım. Oğlumun. Ding dong.
Sakın. Ve ıh, ıh. Aa, merhaba baba.
Sabır oğlum, sana çikolat aldım.
Nerede baba?
Gel takip et, göstereyim sana.
Tamam baba.
Kapıyı kapatayım. Hırsızlar girmesin.
Tamam baba.
Gel.
Hı.
Aa, kafamı vurdum. Kapıyı açalım.
Nasıl? İyi misin baba? Hadi ilerleyelim. Li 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 li.
Al çikolatı.
Aa, teşekkür ederim baba.
Şey değil, hem de favorinden aldım.
Aa. Hmm. Hmm, tadı her zamanki gibi güzel. Ş- teşekkür ederim baba.
Bir şey değil, sen evine gidebilirsin.
Birazcık seninle oturayım. Seninle uzun zamandır görüşmüyoruz.
Evet. Ne haber?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Birazdan dışarı çıkalım. Sila- zaten avcı lisansımız var ikimizin de.
Ha, tamam. Aa, şuradaki şey ne? Masada.
O Scrumpy.
Hmm. Gok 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 gok.
Hayır.
Baba bunun tadı niye bu kadar güzel?
Hayır. İğrenç onun tadı.
Ama ben çok beğendim. Bir tane bana bunlardan alabilir misin?
Hayır. Çok pahalı.
Tamam baba.
üç yüz dolar.
Ama markete gittiğim zaman bunlardan bir tane sorduğum zaman bana beş dolar dedi.
Yalan.
Ah, tamam.
Gel. Gidelim.
Babamdan gizli içiyorum. Gak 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 gık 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 gık.
Sağ.
Ve kırılmıştı.
Neden içiyorsun?
Ama çok çok güzel tadı var.
Sus.
Ve ondan sonra tokat atmıştı. Aa, ben anneme geri dönüyorum.
Annen öldü.
Ee, ölmedi, hala yaşıyor. Hatırlamıyor musun? Di- Aha, uve, uma,
Silahımı dışarı çıkacağım. Korkak velet. Çünkü velet ağlamaz.
uve, uma.
Sana. Ben de silahımı ve avcı lisansımı alayım. Merhabalar. Kapıyı açabilir misiniz? Avcı lisansımı ve silahımı gösterebilirim size.
Evet, nerede?
Alınız. Silahımı gösterebilirim.
Nerede kara? Ha,
Silahımı.
tamam. Tamam. İstediğin, istediğin silahlardan bir tanesini al.
Tamam, altı patlarım alalım.
Dur, dur bakayım sen oradaki.
Şey gösterebilirim. Alın.
Nereye gittiğini sanıyorsun? Bir, bir avcılık lisansını göster.
İnsandan izin. Avcılık lisansımı göstermiştim.
Tamam, güvenlisin ama maskeni takman lazım.
Tamam. Taktım. Ama görünmez.
Tamam, artık güvenli değil. Ama yine de dikkat et orada la.
Tamam, geri gelirim.
Dikkat et.
Ne olur. İlk defa dışarı çıkacağım ama avcılık lisansım var. Sıkıntı değil. İkinci yere gideyim. Orası hala yapılmadı diye biliyorum. Açın. Lütfen. Lil.
Tamamdır. Lil. Dikkat et orada kendine.
Tamam. Buraya da uyuyacağım. Ya yürü git. Engellilerle uğraşıyorum. Hayır. Hayır. Silahı da sıkmıştım. Öldü.
Lan niye almadın?
Silahımı altı patlarımı arkama koydum.
Ha.
Sonunda güneş ışığı yirmi yıldan sonra. <laughs> Kaçmam lazım. <laughs> Ne olmuş?
Orada birisini görüyorum.
Olmam lazım. Tabii Dragonlardan da. <laughs> Garaja gidemem. Orada çok büyük bir tane var. Şu M iki kırk dokuzlardan bir tanesi enfekte değilse kullanabilirim. Çekil. Tamam. Hala dönüşmediğim göre. Al bunu.
Hala hayattayım.
Roket atar. Patladı. Sanırım şanslıydı. Enfekte yapmam lazım. Yardım edin. Yardım edin. Siz en azından Frederick oldu. Hayatı için kaçıyordu. Kapıyı açın, kapıyı açın. Engineer hayatını kaybetmişti. Yardım edin. Yardım edin.
Hmm, askerler. Hmm, hayır.
Sanırım delikanlılar onu kovalıyordu.
Hmm.
Eli.
Ve maalesef bir tane asker hayatını kaybetmişti.
Ve e, yenisi gelmişti. Yenisi, yeni bir kişiyim. Merhabalar.
Ay, kendime
Hayır, yürü.
zaten şaka. Ah, bu yeni partnerim hiç hoşlanmadım.
Ah, çok kötüyüm. En azından yaşıyorum. Lilt.
Ah, ne yapsam acaba silah dükkanında bugün?
Bugün sanırım biraz kendime bakmam lazım. En azından
Ve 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 televizyon izlemeye başladım.
evime Scrumpy'mi alıp içeyim.
Gı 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 gı.
Oğlu o zaman.
Ve televizyonları açmıştım.
Spelunk. Son haberlerimiz.
Bugün şi-
Sen anlat sen.
bugün silah dükkanın bugün silah dükkanında yüzde elli indirim vardır pistollerlerde. Lütfen koşunuz.
Ya başka.
Hı. Evet. Bugün tüm silahlarda yüzde elli indirim vardır.
Ne? Bugün benim beş yüz dolarım vardı kazandığım. İşimden. Gerçekten bütün silahlarda yüzde elli indirim mi var?
Evet.
Çok pahalı. yüzde elli indirim olsa da pahalı.
Efendim o beş yüz liradan iki yüz elli iniyor. Çok pahalı.
Ha evet. O zaman paramı harcamlı kullanmam lazım. Pas on iki bir mermisi artı M dört kaç liradır?
Ha, totallerime göre üç, e, toplamda yüz elli dolar.
Artı, artı iki baratta.
Artı iki eğer barette eklersek iki yüz.
Tamam, alıyorum hepsini.
Toplam hepsi iki yüz dolardır.
Tamam, iyi.
Aa, efendim pardon. O çift barettamız yüzde elli elli olduğu için yirmi beş lira. Yani toplam totaliniz yüz yetmiş beş dolardır.
Ha daha iyi. Hepsini alınız.
Çın çın. Teşekkürler.
Bir şey değil. Silahları evime koymam lazım.
Hmm, şuraya koyalım.
İçeri gireyim. Otomatik zaten getiriyorlar. Aa, silah nerede? Kargınız hasar görmüştür. Spasınız hasar görmüştür. Silahları yeniden yetkililerde konuşunuz. Ne?
Ve çöplüğe uğramaya karar veriyorsun.
Hayır, orada yeni bir spas alacağım. Ama parayı ödemeyeceğim çünkü spasım kayboldu. Dükkana yeniden spası koy kanka.
Ben şey koyamıyorum ki spas.
Hayır, spamla Half-Life'dan.
İşte o, öyle yok. Dur e, şey yapacağım direkt.
Günlük Günlük e, alışveriş.
Tekrardan Spike, tamam, tekrardan Spas koydum.
Ha, pişmedik. Ne o ne? İçini açalım paralar.
Avas ve Avus- ve bir tane Avustralyan bar.
Hmm, ve ana.
Onu evine götürüyorsun.
Ve marketi satıyormuş. Marketçi kaç lira?
Ya ne kadar kuyumcu kuyumcu yapacağız. Bunu bu bunu fiyatını bilmiyor marketçi. Bunu kuyumcuya satacağız ve kuyumcu zaten bir yarın yapacağız kuyumcuyu.
Kuyumcu sanırım ikinci alanda açılacakmış, haberlerde duymuştum. O zaman satarım.
Çünkü kuyumcu da çok çünkü çünkü kuyumcu da çok daha de, çünkü kuyumcu çok daha fazla satıyor. Yani seni şey yapmıyor böyle. Sana sıkan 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 yapmıyor yani.
Hmm, daha çok insanlık eşyalar varmış. Işık.
Ha, elektronik şeyi de açarız yarın. İkinci bölgeyi başka bir alanda yapacağız.
Bilgisayar ve evine bir sürü yeni eşya getirmişti. Ve artık uyuma zamanı gelmiş. Akşam olmuş. Aa, çok yoruldum. Free Dragon'lardan da şey zombilerimizden de yoruldum. Artık uyuma zamanı gelmişti. Kapıda kilitlemeyi unutmayalım. Fakir hayatının bugünkü günü bitmişti. Yarın devamı gelecekti. Lili lili.